Evet, herkes burada. Sultan burada. Ee, Nazar'ın ablası. Aykut'un babası Sinan Bey burada. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi olacak inşallah her şey.
İyi. Aynen.
Evet, Sümeyye en sonunda annesinin resti çekti. Dedi ki götürebiliyorsan götür bakalım dedi. Gelmiyorum dedi. Çünkü biz evlenmek için buraya geldik. Sizin de e, hatırınızı kırmak istemiyoruz. Daha doğrusu onayınızı almak istiyoruz. Aramızı düzgün tutmak istiyoruz. Mustafa da kendi annesine resti çekti. Annesi çalışmadın hiç deyince Mustafa o kadar öfkelendi ki en sonunda o zaman bundan sonra benim ailem yok dedi. Çocuk baktı ki bu kadar e, aşağı çekiyorlar. E ben de dedim ya bu delikanlıyı bu kadar harcamayın yani. Çalışırlar, o bir yola girer. Sorumluluk alınınca illaki bir şekilde ikisi de sapasağlamlar maşallah evlenecekler. Meryem Hanım kalktı gitti. E götürebilirsen götür dedi kızı. Ne yapsın kadın? Orada da bir hayatı var. Eşi var. Kadının işi var, gücü var. Baktı ki kararlılar. Bu işin ucunu bıraktı mı? Yoksa o da resti mi çekti gitti? Şimdi anlayacağız. Dört buçuk G ile Niğde'ye Meryem Hanım'a bağlanıyoruz. Meryem Hanımcığım,
Efendim Seda Hanımcığım.
hayatım ne halleri varsa görsünler mi diyorsun? Yoksa ben bu işin peşini bırakmayacağım, kızımı eninde sonunda buraya getireceğim mi diyorsun?
Seda Hanım artık ben çok yoruldum. İki haftadır yoruldum yani. Eşimle kavga ediyorum. Eşimle tartışıyor. Bizim de evliliğimiz sıkıntıya girdi Seda Hanım. Ben yapacağımı yaptım. Benden ne istiyorlar?
Genelde öyle oluyor zaten. Böyle.
Bak canlı yayına bilene katıldım. Oraya vardım yani. Ayaklarına vardım. Yalvardım.
Evet, Sümeyye önce Sümeyye önce sana tamam anne sen ne dersen o geleceğim dedi.
Ben artık yoruldum.
Sonra niye vazgeçtin annem sen?
Çünkü beni alıp göstermeyecekler.
Evet.
Ben gitmek istemiyorum oraya bundan sonra.
Diyor ki beni göstermeyeceklerdi Mustafa.
Ne istiyorsun benden?
Kendisi de kabul etti göstermeyeceğini bir daha.
Mustafa'yla beni görüştürmeyeceklerdi diyor.
Kendisi de kabul etti açık açık burada dün.
Tamam, benden ne istiyorsun şu an?
Ya bir şey istemiyorum ki ben senden. Ne isteyeyim? Kendin bağlanıyorsun buraya.
Öyle deme. Şey istiyorum de anne, onayını istiyorum de.
Ya ne istiyorsun?
Tamam ona istiyorum ama yapmıyorlar ki. Destek çıkmıyor, bir şey yapmıyor.
Yaparlar yavrum, yumuşayacaklar.
Tamam tamam vereyim onayını.
Ne yapacağınız diyor.
Tamam.
Tamam evime de gelmeyin.
Ee yani. Tamam evine...
Gidin yuvanızı kurun.
Burada yapacaklar her şeyi. Ben yapacağım burada.
E zaten öyle olacak anne.
Zaten biz de bunun için buradayız.
E tamam o zaman bir an önce olsun o zaman yuvasını kurun.
Sizin onaylarınız olsun diye buradayız zaten.
E tamam onayımı verdim artık. Babanla kavga ede ede en sonunda verdim. Arkanda durdum. Benden daha ne istiyor?
Başka bir şey istemiyorum. Tamam, teşekkür ederim arkamızda durduğun için.
E tamam.
Tamam.
E tamam verdim onayını. Mustafa'ya da güvenmek istiyorum.
Tamam, başka ne istiyorsun o zaman?
İşini bulsun artık.
Hayır ama şu anlamda söylüyor.
Orada oturup durmasın artık.
Bir saniye Meryem Hanımcığım. Çok akıllı annem var. Şu anlamda onayını verdim diyor. Onayını verdim, Mustafa getirsin seni buraya. İşini bulsun diyor, evi de tutsun, seni öyle gelsin alsın diyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Yok, hayır. Oraya buraya gelmek yok.
Aha.
Kabul ediyorsan burada kabul edeceksin. Etmiyorsan etme. Gerek de yok.
Aha.
Tamam ettim ettim.
Tamam, ben oraya gelmem o zaman.
Artık ben yoruldum.
Ettiysen. Ben ne yapayım anne sen yorulduysan? Ben de yoruldum.
Tamam diyorum işte ne yapacaksanız yapın diyorum.
Tamam anne, biz de yapmaya çalışıyoruz zaten onu. Ama ben oraya gelmem, onu söyleyeyim ben sana. Çağırma beni oraya.
Gelme gelme.
Tamam, anlaştık o zaman.
Evinizi kurun diyorum kendiniz. Evinizi kurun.
Tamam, kuracağız.
Oturun.
Tamam, olur. Öyle yaparız.
Bak.
Oturup durmayın orada Havanur gibi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Meryem Hanım, dur.
Taktı kafayı Havanur'a.
Şimdi Meryem Hanım dedi ya, ben de dedi burada dedi kocamla kavga edip duruyorum dedi. Sultan'la göz göze geldim. Sultan ne kadar haklı görüyor musunuz? İşte böyle oluyor. Kadın ha- haklı çıktı. Ah, onlar da evde birbirlerini yiyorlar. Buraya geliyorlar, burada da birbirlerini yiyorlar. İşte birileri mutlu olacağız derken bir taraf...
Mutsuz.
Şimdi ben Meryem Hanım yaşadık, yaşadıklarını da anlıyorum. Şimdi genelde babalar şöyle diyorlar. Sen evdeki kadın sensin, kızına sahip çıkamadın. Giriyorlar çıkıyorlar aynı şeyi söylüyorlar. Sen evdekisin, kızına sahip çıkamadın, kızına sahip. Babaların profili bu. E şimdi Mustafa'nın annesi bağlanıyor, oğlunu suçluyor. Sen çalıştın mı ki? İşte sen para kazandın mı ki? Çocuk da diyor ki sen diyor oradan o işe girdin, oradan çıktın oraya girdin, oradan <laughs> çocuk da diyor ki dün aslında o kadar mantıklı açıklaması var ki Mustafa'nın. Ya biz zaten uzun müddet bir yerde kalmadık ki.
Yani.
Yani armut dibine düşermiş. Mustafa da babası gibi oradan oraya, oradan oraya. Babası da e, adamcağız nerede iş bulduysa orada çalışmış. Şimdi adamı da eleştiremem.
Yani.
Nerede ekmek? Oraya gitmiş. Şimdi anne kocasına bakmıyor Sabiha Hanım. Diyor ki sen diyor oradan oraya girdin oradan. <laughs> E kocan da öyle çalışmış bacım. Ne yapsın Mustafa, ne yapsın ya?
İşte onlar en son bir yerde sabit kaldılar. Ben de elbet bir yerde sabit kalacağım.
Sekiz senedir oradalarmış. E bunun öncesi Mustafa haklı çıktı şimdi.
Sekiz sene oldu.
E siz geziyordunuz, biz de sizle beraber yer ve iş değiştiriyorduk diyor.
Aynen.
Öyle oluyordu değil mi?
Yer, iş, okul hepsi değişiyordu ister istemez.
Doğru anladım yani.
Ha, doğru doğru.
Tabii tabii.
Evet, dinliyorum sizi. Vallahi Sabiha Hanım, seviyorum seni ama şekerim siz ev değiştirdikçe, e, yer değiştirdikçe Mustafa da yer değiştirip iş değiştirmiş.
Sadece iş, ev değil, şehir de değiştiriyorduk habire. Bir gün Antep, bir gün Hatay, bir gün Urfa, bir gün Nevşehir.
İşte anneler. Meryem Hanım şimdi yine <clears throat> bence yine bir taktiği var. Tamam, onay verdim, onay <laughs> verdim. Meryem buradan bir gittin. Gidince şimdi gene bir değişti. Fark ettin mi anne?
Evet.
Fark ettim.
Ya bir şey var, kafanda bir plan var ama.
Yok artık Seda Hanım, yoruldum artık ben. Yoruldum artık, bitirmek istiyorum artık.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yorulma, yorma.
Verdim izini, gerçekten verdim.
Bir kere Uğur Bey de sen de çok iyi bir kız yetiştirmişsiniz. Bir şey yaptığı yok. Bak kararlı, evlenmek istiyorum diyor. Biz evleneceğiz, biz mutlu olacağız, çalışacağız. İkimiz birlikte çalışacağız, el ele vereceğiz. Bu işin üstesinden geleceğiz diyor. Yorulma, yorulacak bir şey yok. Ayrıca doğru yerdeler, buradalar, bizim yanımızdalar.
Gelsinler Seda Hanım, gelsinler. Ayaklarının üstünde dursunlar o zaman.
Bak gelsinler.
Taktı gelsinlere kafayı.
<laughs> Ya.
Ben artık yoruldum.
Ben hep öyle ki.
Safiye, Meryem Hanım bir taktik mi yapıyor şu an?
Lafı değiştirenliyor.
E, Meryem Hanım taktik yapıyor. Bir de ayrıca zaten çok endişeli. Bunlar burada durdukça e, birbirlerine saygıları kaybolacak. Ay, senin annen böyle dedi, senin baban böyle dedi. Sağdan soldan bir sürü dedikodu. Bunlar birbirine girip saygısız duruma düşecekler. Havanur'la Murat'ın durumuna düşmesinden kadın çok endişeli. Bir an önce olsun da birbirlerine saygılarını kaybetmeden geri dönsünler durumunda.
Ha.